Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rusya'daki Türk marketini göstereceğim. Şöyle Hatay Market. Bunun iki tane şubesi var arkadaşlar. Birisi Bowman'da, birisi de Bowman'ın girişinde. Fiyatları göstereceğim size. Siz karşılaştırırsınız. Buraya geldiğinizde bir ihtiyacınız falan olduğunda almak istiyorsanız alırsınız. Arkadaşlar şimdi burada video çekiyordum. Arkadaşlar tanıdı. Selam verdiler. Adın neydi kanka?
Muhammed. Kerem.
Arkadaşlar geldi, bir tanıştık böyle. Arkadaşlar Hacı Şakir var. Ben Hacı Şakir'siz duş alamam, çimemem <laughs> diyorsanız Hacı Şakir Rusya'da var arkadaşlar. Dido falan var arkadaşlar. Ülker çikolatalı gofret var mı? Göremiyorum şu an. Vardır. Şey var, bisküvi var. 160 ruble. Bisküvitli pasta yaparsanız. Ya biliyor musun sen onu?
Herhalde biliyorum.
Ne yaptık be?
Bak burada puding var arkada.
Albeni var. Hani? Hala ha. Tamam, bisküvitli bir de süt lazım. Bisküvitli pasta.
Benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor.
Süt. 160 ruble. Zeytinyağı. Zeytinler var. Hepsi Türkiye'den geliyor. Zeytinyağı var. 1000 ruble. Ne kadarmış bu? 750 milim. 1000 ruble. Başka leblebi var. Çay arkadaşlar. Kaçak çay var mı? Kaçak çay. <laughs> Çay kurun.
Hepsi kaçak.
Zaten aynen.
Türkiye dışında satılıyor.
200 ruble. Bunlar ne?
Kuru domates.
Kuru domates. Abi kivi.
Oralet.
Oralet. Bir olmazsa olmaz. Fakirin zevki. Turşular.
Gerçekten acı ve güzel.
Bunlar mı?
Evet, kesinlikle.
300 ruble. Bunları ben çok alıyorum ha. Marketten çok alıyorum Türkiye'de. Şunlar özellikle, bunlar, bu. Hepsinden alıyorum ben. Çok severim.
Ama salçalar falan öyle gibi acı falan değil.
Ya bu Türkiye'de de aynı zaten. Bunlar bayağı kullanman lazım.
Şunda iyi yani. Öğrenciye yeter. Bak bak.
Bim'den ne yerdik bunu be? Türkiye'de öğrenciyken Bim'den alır alır. Leş gibi de kokar ha. Hiç lezzetli de değil ama işte yemek yani.
Bir Hataylı asla yemez konserve.
700. Biz çatır çutur yiyorduk mecbur. Zeytin var. 100 gramı 95 rubleymiş. 125 ruble. Bunlar güzel oluyor ama bak bunu severim ben. 100 gram 145 ruble. Baklava var.
Bak burada bak. Bak.
Sucuk var, sucuk sucuk. 100 gramı 160 ruble.
Kaç gram bu?
100 gram için. Ya bunlar 500 gram, 400 gram falan oluyor genelde. Bir şeyi. Aa, Beypazarı var burada. Bak bu aranır ha burada. Bu önemli. Beypazarı var. Ayran var. Yoğurt olsa çok güzel olur ha. Burada yoğurt sıkıntısı var ya.
Aslında ben yapıp satmayı düşünmüştüm. <laughs>
Harbi mi? <laughs> Yoğurt gerçekten bak yoğurt ararım ben.
Yurtta satsam mı acaba? Kolay yani.
This is Elon Musk, Tesla's co-founder and CEO. Elon is an inventor and
Künefe var. Şoktan alıyordum ben künefeyi bazen.
Bak burada bak fiyatlar var.
Bakliyat var. Bunlar pahalı demiştin sen.
Yani aslında
Bir kilosu 225 ruble. Pahalı mı oluyor? Yani 50 lira bir kilosu.
işte normal.
Türkiye'de ne kadar bilmiyorum da.
Ben de bilmiyorum.
Bunun da mercimeğin kilosu 200 ruble. Ben çok mercimek çorbası yaparım ha.
Ben de çok severim.
Bir düdüklü yaparım onu da 2 gün 3 gün içerim böyle.
Ben de çok severim.
Dolaba atarım. Aa, baharatlar var burada.
Zaten su koydum mu yine eskisi gibi oluyor.
Aynen aynen, birazcık kettle'la su kaynatıp.
<laughs>
<laughs>
Baksana şey bile var. Siyah buğday bile var.
Siyah buğday var. Bir kilosu 285 ruble. Bunu böyle set olarak alacaksın. Kuru fasulye var.
Bak bunlar güzel.
Mantı var ha, mantı. Etli mi? Etsizdir bu.
500 ruble. Hiç almaya gerek yok. Kendiniz açın yapın.
Aynen aynen aynen. Kendimiz açtık yaptık şu an. Bu pahalı ama ya. 500 ruble. Çok pahalı buna.
Bence de 500 ruble verilmez abi.
Buna çok pahalı.
Et alın burada, et ucuz normal.
Türkiye'de çok ucuz bu. Türkiye'de 50 lira falandır bu ha. 50 lira falandır bu. Burada 100, 150 lira falan yapıyor. 175 lira falan yapıyor.
Canım çekti ya.
Başka neler varmış? Baharatlar işte.
Baharatların hepsi var.
Aynen.
Bak kuru nane. Toz biber.
Kimyon mu bu?
Yok bu acı toz bibermiş.
Acı toz bibermiş.
Biber.
Aha yaprak var ha. Sen seversin.
Aa,
Ne kadarmış?
ben getirmiştim.
500 gramı 300, 365 ruble. Baharat şey yaprak. Burada da var.
Aa bak bu daha iyi.
1000 ruble 1,5 kilo.
<laughs> Nasıl heyecanlandım gördün mü?
Aynen seversin sen. Sana şunun birini alacaksın. Sana hediye olarak bunu alacaksın.
<laughs>
Kaç paraymış bu? 2000 ruble arkadaşlar. 5 kilo.
Bir yıl yerim ben onu.
Çöp yok mu ya? Şunları bir atsak.
Ver bana.
Bu neymiş?
Ben Rusça okuyacağım diye uğraşıyorum ha.
Kahve. Kahve kahve.
Türk marketinde olduğunu unuttum. Kahve mi? Nar eşkisi var.
Türkiye'de bunlar yasaklanmıştı sanki bir ara artık. Sos diye yazıyorlar. Nar ekşisi değil de.
Vallahi çiğ köftecilerin hepsinde var. Lama tantunicilerde de var bunlardan. Salataya koyuyorlar hala. Neymiş bunlar? Sirke var. Sirkeyle bir öğrenci ne yapsın da.
Yemek istedim.
<laughs> Aynı turşular var gene.
Bunlar da bu yıl moda oldu.
Ne ki bu?
Biberin içine peynir sıkıştırıyorlar.
Ha, peynirli şey mi? Ben hiç yemedim.
Satıyor.
Merak da etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Bu da aynı şekilde.
Bak tahin varmış ya burada.
450 tahin pekmez mi?
Tahin varmış. Bak kuru incir reçeli falan var. Gül reçeli.
Tahin pekmez ne yerdim be? Aa, tahin işte. 500 ruble, 600 ruble falan tahinler.
Bak pekmez de var şurada. Hemen yanında.
Aynen. Aynen, o da 360 ruble. Burada da fıstık ezmesi var. 300 ruble. 550 ruble. Bunlar ne kilo aldırır be. Çoka krem var. 400 gramı 475 ruble. Aa, şu Ülker çikolatalı gofret var ha. 60 ruble. Ha?
Kolonya varmış.
Aa, kolonya, sen arıyordun.
Ama Alman 1000 ruble. Çok pahalı.
Yuh. Yuh, 350 lira. Bir tane.
Yok yok.
Biz elimize sıkak sıkak gidelim buradan ara sıra. Türkiye'de ucuzdur bunlar ya. 50-100 lira falanlar herhalde.
Daha ucuzdur belki.
Haribo var. Hatay Market'te sabun var. Bu babaannelerin böyle yeşil yeşil sabunları var ya. Kırmızısı da varmış. Ay, bakalım başka neler varmış.
Dur bekle. Burayı öğrenmeden çıkmam.
Tamam, sen onu öğren. Helva var arkadaşlar. Bunlar ne? Lokum falan var. Pastırma var. Lokum var. Ben sevmem zaten. Burada kahveler var. Türkiye'den gelen kahveler var. Türk kahvesi var. Burada alıp hocanıza götürebilirsiniz. Hazırlıktaki hocanıza, bölümdeki hocanıza. Aa, Mehmet Efendi. 285 ruble.